Plimus'a PayPal hesabımızı eklemek gayet kolay. Bunun için yapmamız gereken birkaç adım var. Bunları size göstereyim. Öncelikle plimus.com adresine giriyoruz. Hesabımıza giriş yapmalıyız öncelikle. Bunun için de üstteki login yani giriş butonuna tıklıyoruz. Kaydolurken girdiğimiz kullanıcı adı ve şifremizi giriyoruz. Submit ya da Enter tuşuna basarsanız giriş yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hesabımızın ana sayfasındayız. Settings ayarlar butonuna tıklıyoruz ana sayfada. Birçok ayar geliyor burada. Bizim için önemli olan Payment Method, yani ödeme metodu önemli olan. Buraya tıklıyoruz. PayPal'ın minimum ödeme miktarı 35 dolardır. Bunu arttırabilirsiniz. Ama azaltamazsınız. Minimum 35 dolardır çünkü. Buradan ödeme metodu olarak PayPal'ı seçiyoruz. Direkt olarak zaten e-mail adresinizi gösteriyor burada. Plimus'a kaydolduğunuz e-mail adresiyle kayıtlı olmalı PayPal adresiniz. Başka türlü olmuyor. PayPal işaretledikten sonra Submit butonuna tıklıyoruz. Ve bizim mail adresimize bir tane yine aktivasyon maili gönderiyorlar. Hemen mail adresimizi kontrol edelim. Gördüğümüz gibi mailimiz geldi. Tıklıyoruz ve içeriğini görüyoruz. Burada bize verilen şu kodu, uzunca bir kod. Sonunda iki tane eşittir oluyor mutlaka. Bu kodu kopyalayıp burada bize verdiği boşluğa yapıştırıyoruz ve submit diyoruz. Ödeme yolumuz tamamlandı. Yani artık ödemeleri PayPal'a yapacak Plimus. PayPal hesabımızdan da direkt banka hesabımıza alabiliriz paramızı.